Evet, Baymak'ın yılbaşı hediyesi herhalde. Aç bakayım. Çıkartalım şöyle. Evet. Bakalım ne gelmiş. Bu neymiş? Şu neymiş Hakan?
Şarj kalemi.
Aa, bu neymiş lan? Su bardağı mı? Aa, şişe.
Kalemi.
Kalemimiz gelmiş. Bu neymiş Hakan? Hoparlör mü gelmiş?
Hoparlör.
Bak sen. Gene şey gelmiş. Bu, maşallah maşallah. Her senede iki kere gönderiyorlar ma. O neymiş? Şey ajanda. Bu da her zamanki gibi 2025 takvimi.
Takvim.
Tamam olsun. Takvimimiz. Baymak'a teşekkür ediyoruz. Bak sen, bu güzelmiş. Harika. Bu neymiş Hakan? Tamam, Baymak neymiş o? Havuza şey mi?
BDR Termohan.
Tamam.
Evet, havza.